Vuruldum bir Kiza. Vuruldum bir Kiza, Uğur Film'in tamamen renkli, şahane dekorlar içinde hazırladığı müzikli, şarkılı büyük komedi.
Gözleriniz engin bir deniz gibi. Maviliği içinde boğulmak istiyorum.
Ben senin zamanını bekleyemem, çabuk kaçıracaksan kaçır, yoksa ben seni kaçırırım, görürsün gününü!
Kaçırdın sen!
Sigara?
Hay hay! Buyurun! <laughs> Ne haber, şalgamlar? Baba, bak geldi! Ay! Ateş gibi yakıyor!
Allah belanı versin! Ne yapıyorsun kız? Görmüyor musun neler yapıyor?
Yağmur üstüme üstüme, varsın yağsın küçük hanım. Yağmur üstüme üstüme, varsın yağsın küçük hanım.
Ah! Afrodit Sultan, ne olur beni bu vaziyette sokağa salma. Bak anlatayım sana. Dur, dur, dinle bak. Baba tutmayın beni! Baba tutmayın! Muz gibi soyundu! Ben gidiyorum!
Vuruldum bir Kiza. Fatma Girik bu filmde üç ayrı karakterle karşınıza çıkıyor. Sürpriz olarak şarkılarını da kendi sesiyle söylüyor.
Aşkımla oynama, kumar değildir. Seviyorum demek hüner değildir.
Milyonların sevgilisi altın sesli Berkant.
Ah kızlar kumral sarışın esmer, ah kızlar hep mini etek giyer, ah kızlar her gün biriyle gezer, demez yeter, aşka güler.
Diğer rollerde Oya Peri, Vahi Öz, Mualla Sürerçi, Mürüvvet Sim, Orhan Erçin ve eşsiz komedyen Feridun Karakaya.
Ver, ver ben tutayım, daha rahat giyersin. Ver, ver diyorum sana!
Bırak Allah'ın cezası! Ceketimi!
Eski limanda gemimi, bir meyhanede içkimi, sonra aşkımı bıraktım. Sevgilim ver saçlarını, örsünler hep ağlarını.
Fadime sus diyorum, çabuk af dile hanımdan!
Nedenmiş yani?
Ha? Fazla ileri gittin, af dile diyorum!
Aman Berkant, bu hizmetçi bozuntusunu ciddiye alacak değilim ya, ha köpek havlamış ha!
Köpek senin baban!
Burası Agora meyhanesi, burada yaşar aşkları.
Vuruldum bir Kiza bu sinemada.